Merhabalar, Ne Kaybederiz Ki podcast'ine hoş geldiniz. Ben Müşra.
Ben de Gözde.
Bugün bir kez daha böyle hem eğlenceli yayınlar yapıyoruz ama hem de ciddi konularımız oluyor biliyorsunuz ki. Bugün birazcık daha böyle son dönemde de fazlasıyla konuşulan, gündemde olan kişilerin kendilerine addettikleri cinsiyet, tercih veya cinsiyetsiz de olabilirler vesaire. Kendilerine ne şekilde hitap edilmesini istiyorlar. Biz onlara hitap ederken ne gibi hatalar yapıyoruz? Toplumun çoğunluğu ne gibi hatalar yapıyor? Bunu zamanla kırmak mümkün mü? Yoksa tüm bunlar birer tabu olarak kalmaya devam mı edecek? Bunları tartışıyor olacağız. Evet Gözde, söz sende.
Hı hı. Şimdi başta bence şey yapalım. Şimdi hani hep diyoruz ya işte böyle işte bir gay community oldu, bir işte trans şey oldu. Bunlar daha yeni yeni işte çıkmaya başladılar. İşte bunu kullananlar falan filan. Bunları tamamen tenzih ediyoruz. Yani bunları tamamen konu dışında bırakıyoruz. Çünkü gerçekten hani daha önce de konuşmuştuk. Hani bundan faydalanan, bunun ekmeğini yiyen, hani sırf popülaritesini kullanan insanlar var.
Evet. Her konuda olduğu gibi bunu da ticari bir meseleye dönüştüren çok insan var.
Bunları o Aynen. Aynen. Onları saymıyoruz. Onlara ne derseniz deyin, umurumda değil.
<laughs> Bu şey gibi birazcık böyle çok fazla sosyal medyada post paylaşıyorlar Pride Month'ta, Onur ayında tüm markaların gökkuşağı rengi olması ve sonrasında tekrardan siyah beyaz hallerine dönmeleri falan böyle. <laughs>
<chuckles> Aynen. Aynen para için yani. Para için.
Aynen.
<chuckles> Onları bir kenara atıyoruz.
<laughs>
Çünkü her konuda dediğin gibi bir fail vereceğiz yani bir yerden bazıları. Ama gerçekten hani bunu ben mesela yaşadığım bölgeden dolayı da hani çok yakın görüyorum yani. Çok iyi gözlemleyebiliyorum. İnsanlar gerçekten, bu arada eğer bu salak kuşların seslerini duyuyorsanız özür dilerim.
<laughs> Salak kuşlar dedi.
<chuckles>
Belki insanlara değil ama hayvanlara karşı bir ırkçılık söz konusu.
<chuckles> Abi ben kuşlardan korkuyorum biliyorsun yani.
<laughs> Ay evet, bu gerçek hep beni dehşete düşürmüştür gerçekten.
<chuckles> Uçan her şeyden, her neyse.
<laughs>
Onların cinsiyeti de belli değil yani. Cinsiyeti bile belli değil namussuzların. <chuckles>
<laughs> Şu an kendini daha 5. dakikada olmadan <laughs> baltaladığın için.
<laughs> Aynen. <chuckles>
<laughs> Hayır, olamazlar mı yani? Cinsiyetsiz olamazlar mı? <laughs>
<chuckles> Yani bazı, yani gözlemlediğim kadarıyla insanlar var ve gerçekten hani bundan rahatsız oluyorlar. Ve onları artık o şey yapıyor böyle, Nasıl diyeyim, mutsuz etmeye başlıyor ve hayata bakış açıları da gerçekten değişiyor insanların. Hani biz mesela eleştiriyoruz işte ne bileyim transların yaşam hayatı, işte gaylerin yaşam, bizim kültürel yapımızla işte özellikle dinimizle falan uymayan bir şey.
Hı hı.
Yani tamamen karşıt veya kabul edilemeyecek bir şey. Buna karşı durmak ve bunu bile bile yapmak hani gerçekten onları incitiyor ve karşımıza alıyoruz onları yani. Hani biz karşımıza alıyoruz onları bile bile. Yani bir insan mesela hani ben artık kendimi kadın gibi hissediyorum ve bana hani hanımefendi ya da ne bileyim she ya da ne bileyim hani kadın diye hitap eder misiniz dedikten sürece, yani onu dedikten sonra sen ona erkek diye yani ne sende bir şey değiştirecek, eksiltecek, ne senin inandığın kültür bir şey değiştirecek, eksiltecek.
Hı hı.
Yani boşu boşuna insanların kalbini kırmış olacaksın ve boşu boşuna insanlara karşıt olmuş olacaksın. Yani baştan dışlıyorlar insanları yani. Hani
Kesinlikle.
yani hiçbir şekilde ya bir şey kalmıyor aslında. Bir şey söylemeye de gerek kalmıyor. Hani o hitabı kullandıktan sonra direkt bence o insanlar homofobik kategorisine giriyor yani.
Ya tabii ki de bir insan bana bu şekilde hitap edeceksin, benim ismim bu dediğinde hayır sana bu şekilde hitap etmeyeceğim demekle aynı şey, birebir aynı şey. Bir de ben zaten bu tarz şeylerde böyle hani karşımdaki herhangi bir bireyin benim herhangi bir çıkarımla, herhangi bir bana sağlanacak bir faydayla falan ters düşmüyorsa zaten onun istediği bir şeyi söylememekteki motivasyonu falan ben anlamıyorum zaten. Yani herhalde hayattan gerçekten çok mutsuz olan veya kendisinde çok bastırılmış bazı duyguları olan vesaire insanlar ancak bu şekilde davranır diye düşünüyorum. Hani ne gerek var zaten? Ama şöyle bir şey var. Ben bu arada bu her, him artık böyle profillere falan da yazılıyor ya bu durum.
Hı hı.
Yani bu da böyle bir sosyal medya trendine dönüştü diye de düşünüyorum. Yani bu kişisel böyle karşılıklı şey dışında nasıl desem. Tabii ki artık insanlar sadece bizim nesil artık bir çıt geride kaldı. Artık böyle daha 2000'li nesil falan var. Onlar artık sadece internetten iletişime geçtikleri için tabii ki orası kimlik kartları gibi ama hani böyle sosyal medyada da tekrardan yazmak, belirtmek yani böyle çok çok sosyal medya ünlüsü değilsen bilmiyorum, bana birazcık böyle yani gereksiz geliyor ama bana zaten total olarak sosyal medyadaki çoğu şey gereksiz geldiği için.
<chuckles> Yani bunu bir de artık hani herkes yazmaya başladı.
Yani
Hani sadece işte trans insanlar falan değil.
Aha, aha.
Hani normal yani hani böyle normal demek istemedim orada.
<chuckles> Evet, orada ben de seni bozmak istemedim.
<laughs>
<chuckles> Yani bir şey söyleyeyim mi? Oturup aslında
Yani kendini kadın hissedip kadın diye adlandırmak isteyen insanlar da yazıyorlar yani.
Evet, gördüm. Yani dediğin kişinin birebirini gördüm ve gerçekten hani güldüm.
<chuckles>
Daha sonrasında zaten Twitter'da bu konuyla ilgili dalga geçen insanlar falan da gördüm. Yani gerçekten haklılardı o konuda. Hani işte dediğim gibi o yüzden bana şu anda ben o tarz insanları da gördüğüm için bana şu an sosyal medyada garip geliyor. Hani herkes herkes yazıyor, anladın mı? Böyle hani ne oluyor hani, anladın mı?
<chuckles>
Bir şeyden de geri kalın. Ben işte burada da başta dediğimiz şeye dönüşüyor. Bu insanların davasını sahiplenmek, bu insanların çabasını, mücadelesini sahiplenmek ve oradan yine hiç hakkı yokken hani pay almaya çalışmak gibi de oluyor bence diğer insanlar için.
Yani evet, bir de böyle hani bunu artık bir popülariteye falan dönüştürünce hani hiçbir anlamı kalmıyor gibi geliyor bana yani hani
Evet, içi boşalıyor. Yani bir şeyi 100 kere söyledikten sonra artık zaten içi boşalıyor onun yani.
Aynen, yani bu popüler bir şey olsun diye yapılan bir şey değil. Bu yani karşımızdaki insanın kendisini nasıl hissettiğiyle ve hani onun toplumdan dışlanmış hissetmemesi için yapabileceğimiz, yani bizim tek şey aslında bu. Yani bizim o insanlara yapabileceğimiz belki tek iyilik bu yani. Hani yani başta ilk yapabileceğimiz iyiliklerden birisi onlara gerçekten istedikleri gibi davranmak. Yani istedikleri gibi davranmak derken hitap etmek istedikleri gibi biz de onlara hitap ediyoruz yani. Hani bu bizim yapabileceğimiz belki en basit ve iyilik olur onlar için bence yani.
Ya evet ve hani tekrardan aslında aynı şeyi söyleyeceğim. Hani bu kadar basit bir şeyi ısrarla yapmayan insanları ben gerçekten onlardaki motivasyonu hiçbir şekilde anlayamıyorum yani. Ama bu konuya henüz yok.
Evet, <chuckles> evet, mesela onların psikolojisini anlamaya çalışsan çok zor.
Hı hı.
Yani gerçekten çok zor. Hani isteyenin kendisine hitap edilmesi, isteyenin psikolojisini anlayabiliyorsun. Ama o insanların psikolojisini anlayamazsın. Yani böyle hani neden abi? Niye? Niye demek istemiyorsun? Yani şöyle düşün. Ben artık bana Gözde diye değil de işte Müşra diye hitap edilmesini istiyorum.
Hı hı.
Ha, niye böyle bir sustun hı hı dedin.
<chuckles> Avukatlarım seninle temasa geçecek.
<laughs> <chuckles> Hı hı, evet konuş.
<laughs>
<chuckles>
Ya yok yok hayır, o sırada başka bir şey düşünüyorum.
<chuckles>
Kesinlikle haklısın. Yani bir de bu insanlar zaten gündelik olarak o kadar çok şeyle uğraşıyorlar ki bilmiyorum yani İngiltere'de durum bu şekilde ama burada Türkiye'de son bir haftada 11, bir tanesi dün olmak üzere 11 tane trans kadın saldırıya uğradı.
<chuckles>
Trans birey. 11 adet trans birey saldırıya uğradı. Bunlar bizim bildiklerimiz, haberlere yansıyan yani. Yani onlara en doğal hakları olan canlarını koruma özgürlüğünü, yaşama özgürlüğünü bile veremiyorken hani bunu bir şekilde söylemek, ifade etmek falan bunların gayet rahat hayatlar yaşayan insanlara zulüm gelmesi beni benden alıyor gerçekten. Peki orada durum nasıl? Yani böyle orada da aslında İngiltere'de de böyle hani dizilerde, filmlerde gösterilen belirli bir maço kro kitle var gibi gösteriliyor bize hep ama orada durum nedir?
Yani tabii ki de burada homofobik insanlar yok diyemeyeceğim ama gerçekten yani yasalar biraz katı olduğu için insanların onu göstermesi ve kasıtlı olarak bir şey yapması zor. Yani hani kültürleri de buna izin vermiyor, yasalar da buna izin vermiyor, toplum da buna izin vermiyor çok fazla. Özellikle benim yaşadığım şehir zaten Avrupa'nın gay başkenti olarak geçiyor.
<chuckles> Ne kadar hoş. <chuckles>
Aynen. Onun için hani burada çok fazla öyle şeye rastlamıyorum ben. Yani hani burada mesela hani atıyorum Pride Month falan var ya, Pride ayı falan var ya hani geçtiğimiz ay işte.
Hı hı. Evet.
Hani burada o mesela işte süslenir püslenir her yer böyle işte ne bileyim bankalar bile gökkuşağı resimleri koyarlar. Yani bütün resmi yerler falan bile hani böyle şey koyarlar gökkuşağı resimleri işte. Ama onun dışında bir de burada yani bu şehrin kendine özel 3 günlük Gay Pride'ı var. Yani hani tamamen hani bu şehre özel.
Öz bayram, sadece onlara has bayram.
Aynen, aynen.
<chuckles>
Yani hani işte değişik ülkelerden insanlar gelir falan filan. Pride ayda olduğundan daha çok ve coşkulu bir şekilde yaşanıyor burada. Hani işte burası daha işte gay komünitesinin olduğu bir yer olduğu için rastlamıyorum ama İngiltere'nin genelinde yani Birleşik Krallığın genelinde yok mu? Var tabii ki de yani burada bile yani hani böyle şey böyle bir şehirde bile rastlıyorsun yani öyle insanlara.
Böyle bir şehirde bile.
Tabii ki de var ama hani şey olarak yani fiziksel olarak herhangi bir şeye duymadım henüz.
Ne kadar hoş gerçekten ne kadar hoş. Ya ben zaten şeye deli oluyorum aslında yani o kadar çok. Ya tabii ki onlara da hak veriyorum ama burada böyle tamamen her şeyin gizlenmesi üzerine belirli bir kültür var. Yani Türk müzik tarihinin köklerine, sömelindeki taşa, en ünlü isimlerine baktığında zaten hepsi aslında birer hani LGBT community'ye dahil önemli kişiler ve buna rağmen şu anda böyle sosyal medyadaki ünlüler olsun, ekranda sabah saatlerinde program yapmaya çıkan ünlüler olsun. Hepsi o kadar çok homofobik bir kültürü besliyorlar ki yani ki kendi kankaları, kendi menajerleri vesaire olduğu halde burada yani kesinlikle bir ikiyüzlülük hakim. Bir de mesela böyle başta dedik ya bir şeyi 100 kere söylersen anlamını yitiriyor falan diye. İsim vermeyeceğim ama <laughs> ben de sanki böyle şey gibi dedikodu veren
<chuckles> İsim vermiyorum, bir skandal oluşturmak istemiyorum.
İsim vermeyeceğim ama yani Türkiye'nin şu anda en ünlü genç yıldızlarından bir tanesi işte durup dururken, yani durup dururken diyorum tabii ki de içinden gelip yazmış da olabilir ama birazcık yorumlara baktım, herkes işte queer baiting yapıyor, işte şey sırf tık kazanmak, izleyici kazanmak için yapıyor demiş, işte gender fluidim demiş, işte akışkan bir cinselliğim var diye tweet atmış. Muhtemelen bunu Türklerin çoğunluğu anlamını bilmediği için bu haber olmadı. Belki kendisi de o kadar çok bilmiyordur yani olabilir.
<chuckles>
Ama ya ben bunu kesinlikle bir queer baiting olarak aldım. İşte şarkıları ardı ardına çok fazla tıklanmayınca, dinlenmeyince bana bu şekilde bir hamlede bulunulmuş gibi geldi. Dilerim o şekilde değildir. Çünkü eskiden sevdiğim de birisiydi sanatçı olarak. Evet, şu anda dedikodu sayfasına çevirdim burayı ama yani işte o kadar çok iki yüzlü şey görüyorsun ki burada.
<chuckles>
Yani o kadar çok iki yüzlü açıklamalar. Yani böyle kendi Instagram sayfasında ayrı, dedikodu paylaştığı Instagram sayfasında ayrı, kendi özel hayatında ayrı, ekranda gösterdiğinde ayrı. Yani bir süre sonra kim neyi gerçek diyor belli olmuyor ve kendileri yine rahat bir hayat yaşarken olay yani sokakta hayatını yaşamaya çalışanlara patlıyor bir şekilde.
Tabii ki de aynen. Aynen.
O yüzden gerçekten çok can sıkıcı. Yani bir süre sonra artık herkese böyle acaba mı gözüyle bakıyorsun. Yani ben zaten hani iki beyaz hani böyle bir de bunun tabii ki başka yabancı ülkelerde siyahi olup işte LGBT komüniteye dahil olup bir de üstüne hem ırkçılık hem homofobik şeyi görenler var yani baskısı görenler var. Yani açıkçası böyle bir straight birisi olarak kalkıp bunun hakkında ahkam kesmem bile onları rahatsız edebilir bir bir durumda. Ama hani elimden başka herhangi bir şey gelmez insanları bilgilendirmekten, bilinçlendirmekten vesaire başka. Hani bari bunu yapabilelim, bari onlara destek olabilelim. Yani bu bizden herhangi bir şey götürmez.
Evet.
Çünkü zaten hani hepimiz her renk olarak çok çok güzeliz. Ben anlamıyorum. Ben zaten sen şusun, sen busun diye üzerine düşünmeyi de anlamıyorum. Bunu gerçekten gerçekten işsiz insanlar yapar. <laughs> Yani benim bu asla aklıma bile gelmez. Belki sürekli kafam tepede bulut seviyesinde olduğu için olabilir ama ya asla aklıma bile gelmez. İnsanlar bu motivasyonu nereden buluyor hiç anlamıyorum.
<chuckles> Aynen, aynen. O da ayrı bir efor değil mi yani? Hani o da bir ayrı bir motivasyon ya abi. Onunla uğraşmak da çok şey istiyor yani, anladın mı?
Evet.
Nereden buluyorsun gerçekten o motivasyonu uğraşıyorsun ya? Bırak bir kendi haline gitsin, aksın gitsin yani.
<chuckles> Evet yani benim evime getirdiğim maaşıma mı ortak? Ben mi besliyorum onu ya da o mu beni besliyor?
<chuckles>
Faturalarımı o mu ödüyor ya da onun faturalarını ben mi ödüyorum? Yani benimle hiçbir bağlantısı vesaire yok. Hani boş zamanımda da ben yatıp bomboş YouTube'da video izlemeyi falan tercih ederim yani. İnsanlar oturuyor bordo klavyeli gibi ona buna ay şuna da bak şu tayta da bak bunu giymiş işte gay gibi olmuş. Şuna bak ya bak daha önceki yayınlarda falan da örnek vermişimdir belki. Yani Türkiye'nin en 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 çok tıklanılan sosyal medya fenomenlerinden bir tanesi Dua Lipa'yı sosyal medyada Instagram hesabında paylaşıp ay şuna da bak çok iri lezbiyen gibi görünüyor bir de dümdüz giyinmiş diye paylaştı.
Hı.
Sonrasında çok duyar yedim arkadaşlar ama bunu kötü manada demediğimi biliyorsunuz falan dedi. Yani geç bunları anladın mı? Yani kendi dilini değiştirmedikçe senin çok yakın gay kankaların olması senin çok açık görüşlü, çok tatlış bir insan olduğu gibi bir gerçek yaratmıyor yani. İnsanlar gerçekten beyinlerine kodla yerleşmiş bence bir kısım insanların atamıyorlar bunu üstlerinden.
Evet yani hani bir de çok fazla bunun farkındalığı bize aslında aşılanmadığı için ya da ne bileyim toplumumuzda böyle bir şey görülmediği için ya da kabul edilmediği için kültürel anlamda yani aslında düşünmüyorlar mesela konuşurken eminim hani birçok böyle aklının ucundan geçip ya da ne bileyim bir yerlere yazıp sonradan ya gerçekten aslında bu doğru hani pişman oldum diyen insanlar da vardır.
Hı hı.
Çünkü aslında onun kötü bir şey olduğunun farkında değil ya da ne bileyim bir kötülük yaptığının farkında değil. Çünkü öğretilmemiş. Yani bu bir kötülük olarak öğretilmemiş ya da ne bileyim bu bir yanlış olarak gösterilmemiş, anladın mı? Hani eminim birçok insan da vardır.
Tabii ki.
Hani ya konuşup konuşup ondan sonra bilinçlendiği zaman ya da birilerinden bir şeyler azar işittiği zaman, duyduğu zaman evet aslında haklılarmış diyen de vardır bence yani.
Hı hı. <chuckles> Tabii ki de vardır. Tabii ki de hiçbir zaman şeyden hatadan dönmek için geç değil. Ha şu da var yani herhangi bir şeyden bu arada arkada kuşlar seni kaçıracaklar.
Evet.
<chuckles> Gerçekten saldırıya geçtiler.
Öldürecek.
<chuckles> Yaptığın ayrımcılığı duyan kuş komünitesi.
<chuckles>
<chuckles> Çok güzel olmaz mı? Seni havalandırıp götürseler.
Yani gerçekten keseceğim çüklerini, o olacak yani.
<chuckles> Bir <laughs> İnanılmaz. Gerçekten burada <chuckles> insana saygı işlerken senin bir yandan hayvana şiddeti <chuckles> gerçekten övmen müthiş.
<laughs>
Ya bence şu da var. Ben şuna da inanıyorum. Hayatta hiç kimse hiçbir şeyden hoşlanmak, hiçbir fikri savunmak vesaire zorunda da değil. Hani böyle bazı insanları da böyle hani çok böyle zoranki empoze edilmeye çalışıyormuş gibi geliyor deyip bunalan, daha çok aksine aksine giden insanlar oluyor. Bazı şeylerde ters tepki tepiyor gerçekten. Hani gerçekten bir şeyden hoşlanmıyorsanız susun. Hani herhangi bir fiziksel, sözel, psikolojik tepki, şiddette falan bulunmayın. Yani eylemsizlik. Bence bir şeyden hoşlanmıyorsan maksimum yapacağın şey eylemsizlik olmalı. Onun dışında yani gerçekten aksi bir tavır, şiddet, hareket takınan insanları dediğim gibi anlayamayacağım. Yani hoşlanmıyorlarsa da belki bir geçmişteki travmalarından, başka bir şeylerinden, onların eğitim stili olabilir, yetiştikleri aile stili olabilir, bu tarz şeylerden olabilir. Hani gün içerisinde çok da aklına gelmiyorsa hani böyle bazıları bunu hani kafaya takıyorlar ya, benim aklıma bile gelmiyor bu tarz konular ama insanlar takıyorlar yani işte işsizlik.
Yani.
<chuckles>
Hı hı. Aynen abi.
Bir şey diyordun, ben seni böldüm.
Aynen abi, niye onu düşüneyim ben gün boyunca yani, bu adam şey gibi bir de zaten hani dediğin gibi hani eylemsiz kalmak, yani nötr kalmak bizim kültürümüzde yok. Hani böyle bir şey yok biz yani.
Maalesef.
Böyle koşturacağız, gideceğiz yani, saldıracağız onlara.
Ama neden saldırdığımı da bilmiyorum yani hani yapan kişilerden bahsediyorum. Neden saldırdığımızı da bilmiyoruz.
Ha, mesela evet.
Saldırıyoruz ama yani neden saldırdığımızı da bilmiyoruz. İçimizde bir şey var. O işte dediğin hani kültürel, eğitimsel, işte ne bileyim ailevi yapıdan falan filan da. Ama aslında belki o bizim kendi fikrimiz bile değil yani birçok şey gibi. Onun için üzücü ve hani şey diyebilirim yani bizim yapabileceğimiz tek şey o insanları kendi haline bırakmak yani. Bırakın çok he she demek istemiyorsanız, kadın erkek demek istemiyorsanız muhatap olmayın. Onlar zaten büyük ihtimalle bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyecekler yani.
Ya onlar da zaten size yani şu şekilde düşünün.
Ben olsam öyle derdim.
Hiçbir insan size muhtaç değil. Onlar da zaten sizin için ölüyorlardı yani gerçekten. Bu kadar küçük bir şeyi bile yapamayacak, söyleyemeyecek kadar hani böyle hayatta her şeyi zora koşan bir insansanız zaten kimse de sizin yanınızda durmak için çok çaba harcamayacaktır diye düşünüyorum.
<chuckles> Tabii. Bir de hayat enerjinizi böyle saçma sapan şeylere harcamayın.
Ay evet ya, azıcık girin alışveriş yapın Allah aşkına. Bakın hayat nasıl toz pembe olacak, göreceksiniz.
Ha. Hmm. <chuckles>
Ya da işte kendinizi nasıl bir yönelimde tanımlıyorsanız dating sitelerine girin, gidin sosyalleşin. Yani sosyal mesafeyi koruyarak ne kadar sosyalleşebilirsiniz bilmiyorum ama gidin spor yapın. Ya zaten bu dediklerimizle uğraşan kişiler oturup zaten böyle dediğimiz şeyleri konuşan, homofobik davranan, karşıt davranan vesaire insanlar değiller diye düşünüyorum. Yani bunları söylediğimiz şeylerin hepsi bir gününü alacak şeyler. Hani işe gitse, sosyalleşse, arkadaşlarıyla konuşsa, birkaç kendisine yatırım olacak şey yapsa zaten gün bitiyor. Hani zaten <laughs> enerjisi de bitiyor, anladın mı?
<chuckles>
Hani yoruluyor zaten. O dediğimiz şeyler böyle şey gibi, böyle azmış kudurmuş gibi böyle hani kime patlasam kime şey yapsam diye gezinen tipler. Bu insanları böyle minibüste falan önüne geçip koltuğa oturduğunda bile sana bıçak çeken tipler zaten.
<chuckles>
Dolayısıyla gerçekten onlar da eylemsiz kalsın, mümkünse uzak olsunlar diye düşünüyorum.
Evet. Nokta.
O zaman yavaş yavaş kapatıyorum.
<chuckles> Okey.
Tabii ki söyleyecek başka bir şey yoksa, ekleyecek bir şey yoksa.
Yok. Her şey söylendi.
Her şey konuşuldu bu yayında da.
<chuckles>
Bizi tüm platformlardan dinlemeyi unutmayın. Ama özellikle de Spotify'dan dinlemeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere sonraki yayınlarda.
Görüşürüz.